Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Elektrik Elektronik Teknolojisi Alanı Otomasyon Atölyesi dersi 11. sınıf temrinlerinden 12 numaralı temrinimizi yapacağız. Bu temrinde Emko ecopid cihazını kullanmamız gerekiyor. Kitabımızda işlem basamakları anlatılmış ancak parametrelendirme konusuna değinilmemiş. Bugünkü videomuzda hem bağlantılarını hem kullanımını hem de parametrelerini değinip çalışmayı yapacağız. Birlikte yapacağız. Sizle de rehberlik etmesini umuyoruz. Şimdi öncelikle temrinimizin adı SSR sıcaklık kontrol cihazıyla ısı ölçümü denilmiş. Altta yine açıklama var konuyla ilgili. Bunları sizler okursunuz. Bir alttaki şemada da bağlantısını vermiş. Burada ilgili cihazın besleme bağlantısının 220 volt verildiği görülüyor. Dolayısıyla biz de 220 voltluk modeli kullandık. Yine düşük gerilimli 24 volt serisi DC gerilim ve AC gerilimli olan modellerde mevcut. Onun dışında bir adet SSR diye bildiğimiz Solid State Relay, yani yarı iletken malzemeyle yapılmış bir röle kullanılmış. Bu rölemiz biliyorsunuz yüksek hızlarda anahtarlayabiliyor. Anahtarlama yapabiliyor. Rölemiz bu. Dolayısıyla kontakları, mekanik kontakları olmadığı için herhangi bir yapışma veya deformasyon olmuyor. <clears throat> Bir de J tipi termokupl kullanılmış. Bu cihazımız hem termokuplları hem de termorezistans türlerini destekliyor. Fakat deneyde termokupl kullanıldığı için biz de termokupl kullanacağız. Bir adet de rezistans kullanılmış. Rezistans olarak belki bulamazsınız diye burada Havya kullanılmış. Biz burada kendimiz rezistans bağladık bu şekilde. Rezistansımızı sigma profilin içine yerleştirdik. Aynı zamanda termokupl ve PT100'de yerleştirdik. Termorezistans da yerleştirdik. Farklı amaçlar için kullanabilelim diye. Şimdi bağlantılarımıza devam edelim kaldığımız yerden. Burada SSR'nin 4 adet ucunun, bağlantı ucunun olduğunu görüyoruz. İkisi giriş, ikisi çıkış ucu, yani 1 ve 2 numara yükün bağlanacağı, seri bağlanacağı kısım. 3 ile 4 numarada tetikleme girişleri. Cihazımız SSR'ye tetikleme verdiği anda elektrik akımını üzerinden geçirecektir 1'den 2'ye. Burada sigorta kullanılmış yine. Onun dışında termokupl bağlanmış dedik. Bir de besleme bağlantısı yapılmış. Başka da bir bağlantımız yok. Oldukça basit bir şema. Şimdi bağlantıların ne şekilde yapılacağı yine cihazımızın üzerinde burada çizilerek anlatılmış. Örneğin termokupl 12 ile 13 arasında bağlanacağı gösterilmiş. Artı ucu, eksi ucu termokuplumuz. Termorezistans bağlanırsa, PT100 bağlanırsa ve 3 uçlu olursa 12, 13, 14'e bağlanacağı gösterilmiş.
Bu üstte içinde bir rölesi var. Yine ortak ucu kontakların açık ucu ve kapalı ucu gösterilmiş. İstersek röleyi de kullanabiliriz. Yani içerisinde mekanik bir röle var. Bunu daha çok burada alarm çıkışlar için kullanabilme ihtimaline karşı konulmuş. Alarm 1 ve alarm 2 uçlarını yine buraya konulmuş. Yani yüksek sıcaklık alarmı ve düşük sıcaklık alarmı dışarıya taşımak istersek diye kontakları 2x5 ampere kadar dayanabilen bir röle mevcut içinde bu modelde. <clears throat> Onun dışında 220 volt beslemesi burada görüyorsunuz. Yan tarafında da şurada da SSR bağlantısı biraz önce konuşmuştuk. 3 numaradan 3 numaraya, 4 numaradan da 4 numaraya bağlantı yapmamız gerekiyor şu şekilde iki kabloyla SSR'ye. Zaten hata yapma şansımız yok. Burada da 3 numara ve 4 numara belirtilmiş. Bu bağlantıları yaptıktan sonra cihazımıza enerji verdiğimizde üstte görünen ortamın sıcaklığı, altta ise set değeri dediğimiz bizim istediğimiz sıcaklık değeri, yani sistemin, ortamın ulaşmasını istediğimiz sıcaklık değerini burada belirtiyoruz. Şu an 7 derece görünüyor. Cihazımız hem soğutma işlemlerinde hem de ısıtma işlemlerinde kullanılabiliyor. Hem on-off çalışabiliyor hem de PID kontrolü yapabiliyor. İstersek SSR çıkışından yükü kumanda edebiliyoruz, kontrol edebiliyoruz. İstersek röle çıkışından kumanda edebiliyoruz. Dolayısıyla cihazı aldığımızda bu parametreleri ayarlamamız gerekir. Amacımıza uygun ayarlamamız gerekir. Eğer ayarlıysa yapacağımız şey sadece set değerini belirlemek. Örneğin şu an set değeri 7'de görünüyor. Dolayısıyla ısıtma yapmıyor. Çıkışımız aktif değil. Aktif olduğunu üzerindeki çıkıştan anlayacağız. Burada da ilgili SSR Solid State üzerindeki ışık yanacaktır, lamba yanacaktır. Rezistansımız da ısıtacaktır zaten. Set değerini ayarlamak ok tuşlarıyla gerçekleşiyor. Şu şekilde örneğin belirli bir değere çıkartalım. 100 derece yapalım. 100 santigrat veya daha yüksekte yapabiliriz. 300 istediğimiz bir değer alabiliriz. 200 yapalım. Oldukça sıcak olacaktır rezistans. 200 derece bakın yanıp sönüyor. Şu an onaylamadım. Onaylıyorum. Onayladığım anda çıkış verdi. Rezistans ısıtmaya başladı. Bakınız burada SSR üzerindeki led de yandı. Şu an termokuplun okuduğu sıcaklıkta artmaya başladı. 200 dereceye kadar çalışacaktır. 200 dereceye geldiği anda çıkışı kapatacaktır. Fakat tabii ki kapattığı anda sistem duramayacaktır ve ısınmaya devam edecektir. Dolayısıyla 200 derece biraz üzerine çıkıp tekrar aşağıya düşecektir. 200 derecenin altına düşecektir. Burada 200 derecenin ne kadar altında tekrar devreye girmesi gerektiğini parametrelerde histeresiz değeriyle belirliyoruz. Diyelim ki işte 2 derece yaparsak histeresiz değerimizi, burada 198 derecede tekrar devreye gireceği anlamına geliyor.
Biraz sonra parametrelendirme kısmında da bu parametrelendirme işlemini nasıl yaptığımızı göreceğiz. Ne yapacağız? Sensör türünü seçeceğiz. Isıtma mı soğutma mı yapmamız gerektiğini belirleyeceğiz. On-off PID kontrol seçeneklerinden uygun olanı seçeceğiz. Bir de SSR çıkış mı, röle çıkışı mı kullanacağımızı seçeceğiz. Temel parametreler bunlar. Tabii ki bir de histerezisi belirleyelim. Dolayısıyla o değerde çalışsın. Şu an gördüğünüz gibi sıcaklık 200 derece civarında dolaşıyor. 200 dereceyi biraz geçince tekrar 200'ün altına düşüyor. Histerezis parametresi kadar 200'ün altına indiği anda tekrar devreye giriyor. Sanıyorum burada 2 derece ayarlamışız histerezis değerini. O yüzden 198'e düştüğü an devreye girdi görüyorsunuz. Dolayısıyla 200 derece civarında çalışıyor. On-off kontrol çalışıyor şu an. 200 derecede tam tutamadığını görüyoruz. Bu değer bizim için çok hassas bir değerse on-off kontrol değil de burada PID kontrolü kullanmamız gerekecek. PID kontrolünü yaparken de öncelikle PID parametrelerini doğru yöntemle tespit etmemiz gerekiyor. Burada self tune ve auto tune'u nasıl kullanacağımızı göreceğiz PID konusunda. Dolayısıyla parametreleri doğru tespit edersek o zaman çıkışımız da bizim set değerimize sadık kalacaktır. Daha sadık kalacaktır. Bağlantılarımız ve çalışması bu şekilde. Şimdi parametrelendirme konusuna birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilgili PDF dokümanını Emko Elektronik internet sitesinden indirdik. Üzerinde parametrelerimizi inceleyelim. Daha sonra parametre ayarlarımızı amacımıza uygun olarak yapalım. Gördüğünüz gibi PID sıcaklık kontrol cihazı denilmiş ismine. Aşağıya doğru indiğimizde PDF'de besleme türlerini görüyorsunuz. 220 volt ve 24 volt, 110 volt besleme türlerimiz mevcut. Şimdi ilk ayarlamamız gereken parametre PR5 parametresi görüyorsunuz. Burada PRS diyelim, PR5 demeyelim ona. Process set parametresi. PI'ni bulup buradan termokupl mı, PT100 mü, yani ne tür bir sensör kullanıyoruz onu seçmemiz gerekir. PI'nde biz J tipi bir termokupl kullandığımız için PI'ni sıfıra almalıymışız. Dolayısıyla şimdi PRS parametresine gidip öncelikle sensör tipimizi doğru seçelim. Bunu zaten yapmıştık ama sizin de görmeniz için tekrar yapalım. P tuşuna basıyoruz. Parametre bölümüne giriyoruz.
Process Set bölümüne gidiyoruz. Onaylıyoruz. P-in yazdı görüyorsun. Bakın sıfıra ayarlı. Bunu değiştirebiliriz. Örneğin buradan işte 6 yaparsak 6'ya karşılık gelen S tipi termokupulu seçmiş oluyoruz. PT100 yapmak için 14'e almam gerekir. Görüyorsunuz kitapta 14 yazıyordu. 15'te termokupl gördüğünüz gibi farklı bir skala değerine sahip. Biz bunu şimdilik 0 alıyoruz. Çünkü J tipi termokupl kullanmıştık. Onaylamak için Enter tuşuna basıyoruz. Ok tuşuna, sağdaki oka. Onayladık. Burada unit diyor. Bunlara da bakalım açmışken isterseniz. Yine burada ikinci seçenek unit seçeneğimiz var görüyorsunuz. Bu sıcaklık birimi. Fahrenheit olarak mı yoksa santigrat olarak mı görmek istiyorsunuz diyor. Santigrat olarak görmek istiyoruz. Bir sonraki seçenek PLO. Bunlar ölçüm skala değerleri en düşük eksi 199'a kadar, en yüksekte 650'ye kadar ayarlayabilmişiz. Bunlar set değerlerini operatör en az kaç, en çok kaç girebilir diye. Burası setin ayarlanabileceği en düşük. Bu da en üst değer. Geçiyorum. Bu P off offset değeri eğer kablolamada veya bir sistemde bir hata varsa buradan bunu telafi etmek amacıyla burada bir değer yazıyoruz. Bizde bir hata yok. Şu an kablomuz uzun değil. Yani buraya bir offset değeri belirtmemiz gerekmiyor. Offset değeri burası. Devam ediyoruz. Burası filtreleme ve buradan çıkmış oluyoruz. Böylece ilgili parametrelerin bir kısmını ayarlamış olduk. Şimdi bir sonrakine gidelim. Kontrol parametrelerine gidelim. Çıkışımızı röleli çıkış mı yoksa SSR çıkış mı olacağını belirtmemiz gerekir. P'ye bastık. Devam ediyoruz. Kontrole geldik bakın. Kontrol seçeneği. Onaylıyorum içindeki parametreleri. Bakın şu an out SSR seçilmiş. Eğer bunu RL'ye seçseydim çıkışındaki röleden kontrol edecektim yükü. Biz SSR çıkışından kontrol etmek istediğimiz için bunu SSR'de bırakıyoruz. Zaten iki seçenek var. Üçüncü seçenek yok görüyorsunuz ve onaylıyorum. Onaylayınca yine bana dedi ki ısıtma mı yapacaksınız? Bir sonraki parametreye geçti. Yoksa cool soğutma işlemi mi? Biz şu an rezistansla ısıtma yaptığımız için heat'i seçiyoruz. Eğer bir kompresörle ortamın soğutulmasını isteseydik ve o kontrolü yapsaydık cool'u seçecektik. Heat'te bırakıyoruz. Onaylıyoruz. Kontrol tipiniz nedir diyor. Yine parametrelerimiz de burada var. Bakın kontrol tipi on off veya PID kontrol olarak gösterilmiş kitapçığında. Buradan da biz PID veya on off kontrolü seçebiliriz. Bizim şu an deneyimiz de on off kontrol olduğu için on off'ta bırakıyoruz. Çünkü kitabımızda PID parametrelerin nasıl ayarlanacağı gösterilmemiş. Onu bir sonraki video yapalım. O yine sizler için faydalı olacaktır öğrenmeniz açısından. On off'ta bırakıyorum. On off kontrolde. Onaylıyorum. İşte histeresis bir sonraki parametremiz. Önemli bir parametre.
Ayarladığımız değerden kaç derece aşağı düşerse tekrar rezistans devreye gelsin seçeneği. Biz 2'ye ayarlamışız burada görüyorsunuz. Set değerimiz 200 ise 200'e kadar rezistanslar devrede kalacaktır. 199'a düşerse, 198'e düşerse, yani eksi 2 derece altına düşerse set değerinin rezistanslar tekrar devreye girecektir. Bunu yüksek ayarlarsak histeresizi tabii ki biraz daha set değerimizden uzaklaşarak çalışacaktır çıkışımız, rezistansımız veya sıcaklık değerimiz. Ancak röle çok sık devreye girmeyecektir. Bu da mekanik röleler için iyi bir şeydir. Kontakları zarar görmeyecektir. SSR kullanıyorsak zaten sorun yok onda. SSR kullanırsak zaten PID'yi tercih ederiz. On-off kontrolde eğer bunu çok küçük ayarlarsak on-off kontrolde çok sık devreye girmesi gerekeceği için rölemizin kontaklarının bir ömrü varsa, yükümüz de büyükse, çok akım çekiyorsa arktan dolayı kontaklar deforme olabilecek ya da birbirine yapışabilecektir. Dolayısıyla bunlara da dikkat ederek doğru konfigürasyonu seçmemiz ve doğru parametre ayarlarını yapmamız gerekir. Onaylamak için yine histeresisi onaylı bir yap. Mesela bir yapalım burayı. OK diyelim. Bunları geçiyorum. Bunlar sensör koptu hataları ile ilgili ve ayarlamamız gereken parametreler bu kadar da daha başka parametreler de var ama alarm 1 değerler, alarm 2 gibi değerler. Bunlar da güvenlik parametreleri, yani şifreleme ile ilgili, onları geçiyorum. Şu an cihazımız çalışıyor. Set değerimiz 200. Histeresizi galiba en son bir ayarlamıştık. Artık 200 derecenin etrafında sıcaklığımız salınım yapacaktır. Şöyle ki 200 derece dedik. Sıcaklık değerimiz şöyle 200'e yakın bir değerde salınım yapacaktır. Histeresise bağlı olarak şu dalgalanma miktarı azalacaktır veya çoğalacaktır. Siz de güvenlik kurallarına dikkat ederek, yani sistemde 220 volt enerji varken çalışmamaya dikkat ederek bu uygulamayı yapınız. Ben anlaşılır olması için enerji altında çalışma yaptım ama dikkatli olun. Sizler ya enerji altında çalışmayınız ya da ilgili cihazın 24 voltluk besleme türünü tercih ediniz. Çarpılma olaylarına karşı dikkatli olunuz. Bir sonraki videomuzda yine PID uygulaması yapalım ve PID'de self-tune ve auto-tune işlemlerini inceleyelim. Amacımız aslında sadece bu cihaz değil, tüm cihazlar için geçerli bu söylediklerimiz. Özellikle bundan sonraki konumuzu mutlaka seyretmenizi, videomuzu seyretmenizi öneririm. Umarım çalışmalarınızda faydalı olmuştur bu videomuz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.